Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Emerald cihazımıza nasıl IMEI attırdığını söyleyeceğim. Arkadaşlar, ilk başta buradan geldik, Hexru'yla bir tane dosyamız var, onu da göstereyim. Şurada Eng Preloader'ımız var. Bir de Fix Preloader'ımız var. HyperOS 1.0.4.0 sürümünün altındaysa direkt Factory Preloader'da telefon açılıyor. Üstündeyse açılmıyor. Eng ROM atıyor, Recovery moda atıyor. Ondan sonra arkadaşlar, Recovery modda reboot yaptığınızda gene zaten görüyor işlemi. DFT üzerinden patch bl lock yapın arkadaşlar. Ondan sonra IMEI'nin yazması bittikten sonra gene bizi recovery atacak. Recovery attıktan sonra arkadaşlar, gene buraya geliyoruz. Buradan Factory Preloader'imiz değil. Bu sefer buradan Fix Preloader'ı atıyoruz. Şu şekilde zaten gene AUTH gerektirmiyor. Bir kere AUTH yaptığınızda gerekmiyor Preloader gördüğünde. Şimdi devam ediyor patch bl lock işlemi. İşlem bittikten sonra gene recovery atacak. Recovery attıktan sonra gene buradan flash yaparsak olacaktır işlem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.